حبيب هدى شفيع روز جزاء ملجئ فقراء مصر غاب قوسين او ادنى اعني به ابا الخاصم محمد المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم فانمز روحي باك واترناك محمدي لرنا صلوات شرفك ترنلرن الهي أَكِلَ خير الله سيد المؤذنين بلاله بشير رضي الله تعالى عن حضرة روحيكم صاحب الخيرات والحسنات جنة مكان في الدوساشيان أبو الفتح والموازي سلطان محمد هان عليه الرحمة والغفران فنمس حضرة روحيكم أمة محمد صلى الله عليه وسلم يهليمان أهل إيمان وأهل إسلام الفاتحة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر اشهد أن اشهد ان ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوا أوصيكم بتقوى الله وطاعته قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم Men selim el-müslimune min lisanihi ve yadihi ve'l-mü'minu men emine hunnas ala dimaihim ve emvalihim sadaka rasulullah fima qal aw kama qal imanimizin vatanımızın ve özgürlüğümüzün ebediyen simgesi olan muhteşem Fatih Camisi'nin kubbesi altında gönülleri iman dolu olarak duaların kabul olunduğu şu cuma saatinde buluşan aziz kardeşlerim Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Hepiniz topluca barış ve esenlik dini İslam'a girin. Şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o size apaçık bir düşmandır. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Müslüman diğer Müslümanların elinden ve dilinden güvende olduğu kimsedir. Mümin de insanların canları ve malları konusunda kendisine karşı emniyet hissettikleri kişidir buyuruyor. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam'ın gönderiliş hikmetlerinden biri de hak ve hakikatin, huzur ve barışın, adalet ve iyiliğin, merhamet ve muhabbetin hakim olduğu erdemli ve güvenilir bir toplum inşa etmektir. İslam dini böyle bir toplumu inşa etmenin yolunu bizlere öğretmiştir. Bu yol yaratılmışların en değerlisi olan insanın canını, dinini, malını, aklını ve neslini korumaktan geçer zarureti hamse olarak adlandırılan bu beş temel hakka sahip çıkmak farzdır. Hangi sebeple olursa olsun bunlara zarar vermek ise haramdır. Değerli Müslümanlar, Yüce Rabbimizin gönderdiği bütün peygamberlerin ortak amacı canın, dinin Malın, aklın ve neslin emniyetini sağlamaktır. Rahmet elçileri hayatları boyunca gönüllerin imanla buluştuğu, zihinlerin ilimle donatıldığı, hiçbir cana kıyılmadığı, hiçbir mala zarar verilmediği, nesillerin ifsat edilmediği bir medeniyet inşa etmek için çalışmışlardır. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı da böyle bir medeniyeti oluşturmakla geçmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Güvenilir bir insan olmanın ve insanlarla güzel geçinmenin yollarını bizlere göstermiştir. Sevgi ve saygı, adalet ve merhamet, iyilik ve muhabbet, hoşgörü ve nezaket gibi değerleri her daim bizlere hatırlatmıştır. Çevremize huzur ve güven vermemizi Toplumu ifsad eden her türlü söz ve davranıştan uzak durmamızı tavsiye etmiştir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta bizleri şöyle uyarmıştır. Mümin bal arısına benzer. Bal arısı gibi hep güzel, temiz, helal şeyler yer. Hep güzel şeyler üretir. Hep iyiliklerin peşinden koşar. Hiçbir şeyi ne döker, ne kırar, ne de ifsat eder. Aziz Müslümanlar, bizler zarureti hamseyi, yani korunması gereken beş temel hakkı muhafaza ettiğimizde Rabbimizin rızasına nail oluruz. Dünyada huzur ve güven hakim olur. Ahiretimiz ebedi mutluluk yurduna dönüşür. Bu haklara gerektiği gibi sahip çıkmaz isek toplumda kavga ve kargaşa, kin ve husumet ortaya çıkar. Hüzün ve keder, acı ve ızdırap etrafımızı kuşatır. Nitekim Yüce Rabbimiz bu konuda bizleri şöyle uyarıyor. Estağfurullah bismillah. Vettegu fitneten la tusibennellezine zalemu minkum hassa. <Sessizlik> Sadece zulmedenlere dokunmakla kalmayıp herkese sirayet edecek olan azaptan sakını buyuruyor. O halde insanın insana komşunun komşuya herkesin birbirine güvendiği bir toplum inşa etmenin gayretinde olalım. Sevgi, şefkat ve merhametle birbirimize muamele edelim. Kalp kırmayalım. Gönül incitmeyelim. Birbirimizin hak ve hukukuna saygı gösterelim inşallah. Değerli müminler, önümüzdeki pazar Muharrem ayının ilk günü 1446. Hicri yıla kavuşacağız inşallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Muharrem ayını hürmete layık olarak nitelemiş. Ramazandan sonra en faziletli orucun bu ayda tutulan oruç olduğunu bizlere haber vermiştir. Hicri yeni yılımızın birlik, beraberlik ve kardeşliğimizin pekişmesine, insanlığın huzur ve iyiliğine vesile olmasını yüce Rabbim'den niyaz ediyorum. Cumanız mübarek olsun. Dualarınız makbul تُم حَصَطَالَرْمُز شِفَاء بُلُسُنْ اللهِ إِلَا إِنَّ أَحْسَنَ الْكَلَامِ وَأَبْلَغَ النِّظَامِ كَلَامُ اللهِ الْمَلِكِ الْعَزِيزِ الْعَلَّامِ كَمَا قَالَ اللهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى فِي الْكَلَامِ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ أَعُوذُ بِاللهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله العظيم وقال عليه الصلاة والسلام التائب من الذنب كمن لا ذنب له أستغفر الله العظيم وأتوب إليه وأسأل الله لي ولكم التوفيق لله الحمد الكاملين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين تعظيما لنبيه وتقريما لفخامه الشان شرف الصفي فقال عز وجل من قائل مخبرا وامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر الإسلام والمسلمين Allahümme eyyit kelimetel hakkı ve din. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Başta Gazze'deki, Filistin'deki, Doğu Türkistan'daki, Arakan'daki, Myanmar'daki kardeşlerimiz olmak üzere dünyanın neresinde olursa olsun düşman çizmesi altında ezilen zulüm gören kardeşlerimize imdad eyle. Bizleri onların dertleriyle dertlenmeyi, bu şuur ile bilinçlenmeyi nasip beyle, Onlara maddi manevi yardım etmeyi bizlere nasip eyle. Bize dünya ve ahirette iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen رمز الشتاء كقبول edensin. عباد الله اتقوا الله وَأَطِيعُوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يَعِذُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ صَدَكَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ Okuduğum ayeti i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, çirkinliği ve fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Allahu ekber Allah Biz cemaatimiz saflarımızı sık ve düzgün yapalım. Cenabı Hakk'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. <Sessizlik> الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البيت أن الله فاعلموا أن الله عزيز حكيم هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ اللَّهُ أَكْبَر الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين ضالين وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Amém. Oh. Esselamu aleykum ve rahmetullah Esselamu aleykum ve rahmetullah